İlk molamız.
Evet.
Bunu editleyeceğim bu arada. Cidden ben yapıyorum.
Otobüs çok sıkıcıydı.
Aşırı kötü bir otobüsteyiz ama sorun yok. Halledeceğiz.
İnşallah.
İkinci molaya geldik.
Öldüm ama uyumuyor.
Uyuyamıyoruz. Dokuzlar susmuyor. Arkadaşlar yemek seçen Nora sucuk ekmek yiyecek. Gece 1.30.
Nasıl yiyeceğim bilmiyorum ama.
Dur lan vlog bir şey çıksın.
Ay bacım.
Arkadaşlar 10. molamız. 10 falan değil de. Uyumaya çalışıyoruz. 9'lar uyuduk.
2,5 saat kaldı İstanbul'a. İnşallah uyuyabiliriz.
Bekle bizi. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. Çok iyi cringe oldu ya. Şu arkayı da çekeyim. Umurumda değil zaten. Sabah bizim haller fit.
Harbi.
Yemek bekliyoruz.
Açım, açım. I'm hungry.
Çok derdi var ki. Yetişemiyorsun yani.
Vlog selam.
Hello.
Vlog selam.
Çek sen de hemen çek çek.
Çekeceğim.
Çek çek.
Yeni tarz yaptım arkadaşlar. Fuck boy tarzı.
Bayağı iyi.
Birader.
Otele inşallah geçeceğiz.
Ter kokusundan ölmek ister misin?
İnşallah, çünkü acayip yorulduk ve hani Galata Port'a gittik ve orada hiçbir şey yapmadan geri döndük.
Bomboş bir şekilde döndük.
Nasıl açılıyor kapı?
Dur tut kapıyı. Bas tut. Tut aç kapıyı. Aç. Arkadaşlar sinir krizi geçirdik Nora'yla. Hakkımızı aldık. Işığı yakman lazım, odaya göstereceğim ona. Kanka içim rahatladı yemin ederim ya. Sabahtan beri bunlarla uğraşıyoruz. Hadi oda tur yap bize.
Evet, ben burada yatıyorum.
Okey, sıkıntı yok.
Abi bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi bu arada.
Hayat buysa bunun ölelim, hayat buysa başka yere.
Biz pizzamızı aldık. Nora selam ver. Arkadaşlar dün gece bayağı uyuyakalmışız. Işık falan açık. Hazırlanıyoruz. Mikasa.
Sence? Buradan top alalım.
Hı.
Antalya'ya götürelim.
Amaç?
Yok.
Yok, amacımız yok. Bir kat Decathlon var, Nişantaşı'ndayız. Fanlarım. Fanlarım İstanbul. Kanka. Merhabalar.
Abi götümden düşecek bu benim yakında. Sol. Solda kapı yok. Sakin. Sol bu taraf oluyor. Arkadaşlar Nora bana mükemmel bıçağıyla.
Bunu açtım.
Nora'yı çok seviyorum, aşığım ona. Arkadaşlar gece 3:50 ve biz noodle yapmaya karar verdik. Otelin son günü.
Evet ya.
Bakar mısınız şu doluluğa? Şu doluluğa bakar mısınız odadaki? Arkadaşlar toplandık. Gidiyoruz.
Son gün.
Son otel günümüz de bitti. Son kahvaltımız, yani ikinci kahvaltımız aslında.
Evet.
Biz dün yapmadık.
Geldiğimizden beri ikinci kez kahvaltı yapıyoruz.
Afiyet olsun. Menünü gösterdik.
Soğan arkası patates, jambon. Jambon. Jambon mu lan bu?
Ama arı.
Arkadaşlar son gün çay.
Çay keyfi, ikinci çay.
<laughs> Harbiden.
Arkadaşlar son neydi ya?
Balkon keyfisi.
Çayımızı içiyoruz sabah. 8-9 suları. Hızlı geçti yoksa.
Evet abi, ben gerçekten bu kadar geçeceğini düşünmüyordum.
İlk gün herkes bir gitme modundaydı. İkinci gün toparlandı ve cidden 2'den sonra çok hızlı geçti.
Evet.
İlk otel günü de çok şey yaptık. Sonra otel gecesi bir anda ne olduysa eğlenmeye başladık. Ondan sonra da sardı.
Evet. Abi ben birkaç gün daha... Ay bak dışarı çıkalım demiyorum. Otel gecesi yaşayalım istiyorum. Otel gecesi çok eğleniyorum.
Biz buna bindik. Kanka çok kötü, saçmalamayın. Kanka ayakta duramıyorsun indikten sonra.
Kayıyor. Düşecek gibi oluyor, kayıyor.
Arkadaşlar, son İstanbul'daki yemeğimiz.
Maalesef.
Oturup ağlayacağız şimdi.
Bu arada Papara kapanmış ve benim içeride 11.500 lira param vardı.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet, bilmiyorum. Param yok. Gençler, şimdi biz Viyana'dayız. Vaillant.
Çok güzel.
Birkaç tane şey bindik ve <laughs> İnci kural.
Benim saçlardan belli oluyor bence. İlk yemeğimiz de buradaydı. Ay.
Hayır. Olamaz asla.
Bitti. Bitti. Bu tesise gelmiş.